Hepinize merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne ara geldi lan? Az önce bak 5 saniye önce falan yoktu. Bir de şu star hediyeleri de 5 saniye önce yoktu. 22 saat için. Bak öbür sefer de 22 saat var dedim. Bir anda böyle oldu. Nereden bilmiyorum. Arkadaşlar bugün maç kazanıp taktiği uygulayacağız. Dün hani taktiği uygulamadım. Ender, Ender, Ender son atışta gizemli. Belki bu sefer son atışta efsane bile çıkartabiliriz. Bilmem. Bu maçı kazanmak zorundayız onu. Abi, abi, ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Büyük karakter çıkartacağız. İnternetim gitti ya. Oğlum internetim gitmesin artık. Çok kastı. Lan kasma. Ben burada kalayım, internetim habere gidiyor. Aa, internet. Yok yok. Yani interneti mi söktünüz? Evde bir şey yapılıyor şu an bu arada. Acaba onda internet sökmek mi gerekliydi? Ben öyle bir şey mi yaptınız? Kazanmalıyım bu maçı ya, internet ya. Türk Telekom. Yapma. Türk Telekom hani bugün oyunda diyordu ki Türk Telekom bir şey falan diyordu. Bir tane videosunda Obi mi ne öyle bir videosunda. Bu arada YBJ gibi galiba o da Obi videolarında 3 yıl önce. Onun Obi miydi o videolar herhalde galiba. Obi evet. YBJ de artık Obi yapıyor. Hadi oyunda herkes yolunda, öğrenci yolunda, milyon olunca. Aa bak bu sefer
Time to let off some steam.
Oh, I'm so needy. Mummy is always right.
Oha. Ne kadar şey varmış lan.
Find back.
Buradaki hepsini alırsak ne kadar zengin oluruz düşünebiliyor musun? Yolunda milyon olunca, yolunda neşe olacak.
I still love you.
Tıt tıt.
Filled with pain.
Yolunda milyon olunca, yolunda Ha, 4, 4, 4. Tamam, dördüncüden sonra kazanmış oluyor. Aa pardon, 3 kişi kalması lazım. Hiç ölmemem lazım.
Always so needy.
Ölme sakın sakın. 4 yüklük adama. Oğlum buna hiç ölmeyin, 0 yük.
Too hot to handle.
Ölürsem yük derim kendime. Tamam, kendimi öldüreyim. Yani kendimi öldüreyim. Ya da öldürmeyeyim ya. Gel hadi. Gel bile bile. Siz savaşın, ben buradayım. İyi savaşlar. Aynı karakterler. Gel sen gel. Öldüm. Tamam. Açalım. Şurası da. 1, 2, 3. Hani oluyordu? Ya bugün olmadı. Yemezler. Bugün olmadı. Yemezler. Yalan. Yalan. Ben öbürlerine bakacağım. Başka başka yapılanlar da varmış. Bayağı bir araştırdım. Olmuyormuş.
So many kids, so few cookies.
Aa doğru koyunlar. Oğlum Kit'i nasıl 20 rütbe yapıyorsun ya? Leon'u yapmışsın da. Leon tabii hızlı yapılır da. Kit'i de yap bari. Bu kadar hesabı da 20 rütbe fulluyorsun. Bugün hangi karakterle oynayacağız? Miko. Yok RT. Yok Crow. Yok Surge. Yok Cordelius. Ben bile Kit'i yaptım. Yok Kit. Şimdi bu taktik yatarcı bir sus. Taktik işe yaramıyormuş. Arkadaş. Sus sus. Ne? Ne? Bu taktik işe yaramıyormuş arkadaşlar. Ah dibime kadar gel. Ah dibime kadar gel. İşe yaramıyormuş arkadaşlar. Ne? Biz bir keresinde normal diyeceğiz. İkinci keresinde hileyle. Acaba bir fark olacak mı? Belki bazen hile işe yarıyordur. Tercih. Dönün.
Lan.
Cremation station.
Gözükmüyor. Şu an kameraya bakıp durduğum için bir şey görmüyorum.
Cremation station.
Al. Yani böyle elime geliyor ya. Gel bakayım Rus.
Want milk with that?
Ne haber? Let's go. Aa, öldürdü. Kaçıncı olduk? Göremedim ki.
So many kids, so few cookies.
Kaçıncı olduk? İkinci. Oh yeah. Şimdi biz bir neydi oynasak? Yılların karakteri şey değil. Şaka şaka. Bu arada şaka diyorum da oynarım valla. Barley. Dün Stu. Taktikle bu iki kostümü çıkartmıştım. Öbürünü taktiği bilmiyorken kendim tıkladım. Ama bu sefer taktikle
Eat my scrunchie.
şey diye şey çıkarttım. Ben bunu kapatayım. Ya ben Angela'yı açmak istemiyorum. Bir dokunuşta Angela'yı açmak zorundayız. Yoksa ben Amber'i açarım.
Apply cold water to that burn.
Amber çok hasar veriyor.
Get it checked.
Yoksa ben Amber olması seçeneklerde Sandy ya da Leon alırım. Spike'ı neden almıyorsun derseniz. Oğlum Spike kötü karakter ya dermişim çünkü baya güzel karakter. Arkadaşım Spike yerine Crow alıyor. Delirmiş.
Ondan sonra kararını değiştirdi, Leon aldı. İyi akıllanmış son anda herhalde. Arkadaşlar benim iki günüm bittikten sonra adımı haritacı yapacağım. Tamam mı? Haritacıdan sonra öbür Supercell'deki ismimi başka yapacağım. Ne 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 ne. 3G, bu bizim 3G kulübüymüş, zaten söylemiştim. Şu.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Bak. Yetmiyor zaten, katılamıyoruz. Niye katılayım ki? Bütün herkes çok kötü oynuyor. Ben bütün herkese maç yaptım. Yiğit'i 3-2 yendim. Gökay'ı 3-0 emziyle yendim. Bozuk Roblox'u bunu 3-2 yendim. Buz Kralı bunu da 3-2 yendim. Ceren'le hiç maç yapmadık. Bozuk bir şey söyleyeceğim. Buz Kral'la bir kere maç yaptık. Ama başka biri de olabilir. Ben tam bilmiyorum. Herhalde Buz Kral'la yaptık. O Leon'u alıp duruyordu. Leon var mıydı ki o? Yoksa ha, tamam o zaman başka biri. Herhalde Yiğit. Ha evet, Yiğit'i 3-2 yenmiştim. Yo, Yiğit değil ki. Yiğit de Leon biliyor. Evet bak. Yiğit'i bir karakterle yenmiştim. O kesin ama. Bir kere yendim. Bunu 3-2. Bu beni 3-2. Onu yeni emziyle yendim. Daryl almıştı bu. Bunu ise 3-0 emziyle yendim. Gökay direkt çok kolaydı Gökay. Şu ikisi de bile kolaydı. Fazla olmasına bakmayın. Bunu hatırlamıyorum. Bu Gökay zaten. Ceren'e hiç yenmedim. Oğlum Ceren deli ya. Bak bu kadar karakter varsa hiçbiri oynamıyor. Bir de Spike'ı var. Profille bu yapmış. Herhalde kız karakter diye. Bir de pembe yapmış. Gökay sen de herkes başkan yapma ya bak. Bak Miraç'ı yaparsın. Bunu yaparsın. Hatta en iyi kankisi benim olduğum için. Şimdi sen bunu bir yap. Bunu da başkan değil. Kıdemli üye yap.
What a waste of resources.
Bunu kalsın böyle.
Buz ama atmakla ilgili ama yine de bir şey olmaz. Öyle kalsın, güzel yakışır. Buz kralı.
Can't believe I have to do this.
Buz kralına bir şey yapma, zaten onu hiç sevmiyorsun.
Boring.
Ha, tamam bunu yap. Kıdemli üye. Yiğit'i kıdemli üye yap. Tabii Yiğit olandır.
Hush mode.
Beni de şey yap, en büyüğü. <laughs> Başkan yardımcısı güzel olur. Neyse. İşte bir maç yaptım, 13 dakika sürdü. Ben bu oyundan kaçacağım ya. Oğlum ben çok kötü videolar çekiyorum bu ara. Ondan videomu durduracağım. Birleştireceğim. Şu an sıkıldım. Sonra oynayacağım.